Ben var ya, avucu nasır, pabucu hasır, isot yemekten kıçı basur bir Anadolu çocuğuyum. İcabında Beyoğlu Nişantaşı etileri yakar, icabında silahımın namlusuna gül takarım. İcabında bu dünyanın anasını satar, icabında sokaktaki yetim eniklere bakarım. Ve ben var ya, sevdim mi adam gibi severim.
Anne yine gözlerimden iki damla yaş akar. Hayrola be kardeşim, gökyüzünden kan yağar. Gencecik bir delikanlı sözlerinde kin tutar. Hayırsız bir sevgili yarınları zor yapar. Kinle beslenen sözlerim hayatıma zar atar. Elinde bir tesbihle sabahlara kim çıkar? Bir kumarda hayat dostum zar attım ve oynadım. Kumarda kaybettim evet, aşkı bana sormayın. Zehir olan gençliğim, mapusta mı ortamım? Olsa atar ayaklar, bana soru sormayın. Hayatımın baharında bir cinayet işledim. Aşk yolunda müebbete tabi tuttu hakimim. Bir senaryo düşledim, kaybolan bu beyinde. Mutluluk yok filmde, ayrılık var özünde. Canım anam derdi zaten seven kavuşmazdı be. Aldı büyük ödüller, gitti işte ellere. Param yoktu sevgilim, sar bir çarşaf üçlüye. Titriyor bu ellerim, haram oldun gönlüme. Şimdi geldik gerçeğe, ahiretim nedir be? İsyan dolu hayatımı döktüm işte bir rap'e. Beyaz kefen yakışmadı yirmisinde Taner'e. Cahildim ben Allah'ım, uydum işte nefsime. Gönül verdim kahveye, soktu beni kabrime. Bir canım vardı ulan, geldim işte önüne. Geldim işte dostlara, yalan dolan hayata. Yalan dolan dedim evet, bunların hepsi kolpa. Diyorlar ki bir yanı kalktı evet lan Taner. Taner'dim ben her zaman, dost dediğim adamlar. Değişti teker teker, bilmez onlar cahiller. Film bitti kavuşmadık, nokta koyup gittiler.
Yine isyanlardayım aga.
İsyanlarda.
Seviyorum be, unutamıyorum.
Unutamam.
Akşam çökünce ellerim varıyor kaleme.
Kahretsin.
O tertemiz beyaz sayfaları kirletiyorum nefretimle.
Nefretimle.
Hakkım yok. Alın siz örnek. Sevmeyin, sevmeyin.
Edi, edi bese hevalene
Edi bese heval nizane.
Dayı, dayı derdime
Dayı derdimi pırkırane. Bizim davamız doğulu batılı ayrımı değil. Ekmek davası, namus davası, sevdamızın davası. Hepimiz kardeşiz. Neden bu çile? Kolayca gelmedik biz bugünlere. Hadi çak baba. Son atak! Asi Style'a! iki bin on bir Gaziantep Reptile! Anlamsız Duygular Records! Şanlıurfa, Gaziantep! Hadi çek!
Olam gel göreyim, ellerinde can vereyim. Yangın yeri oy yüreğim, sen suyum ol ben söneyim. Halden anla ben köleyim. Kurban olam gel göreyim, ellerinde can vereyim. Yangın yeri oy yüreğim, sen suyum ol ben söneyim. Halden anla ben köleyim.
Kalbim dur da bugün bir yavaşla. Ritimlerin senin hızlı atışta. Seni düşünen biri daha yok hayatta. Neyin çabasındasın sen hala? Belki de sevdin ama o çok uzakta. Duman diye çekiyorum her kapakta. Hayaliyle canlanıyor odamda. Anam der ki oğlum bir yavaşla. Göz altlarım morardı genç yaşta. Her gören diyor bu nasıl sevda. Son dal cigaramı yaktım bu gece. Sigaramdan sana bin nefes olsun. Her dumanda bu ciğerim boğulsun. Toprak adın üzerime huzur bulsun. Vur mezarcı kazmayı derin olsun. Mezarımın üzerine bülbül konsun. Aşkım dilinde bir şarkı olsun. Ben öldüm aşkım canın sağ olsun. Son bir vasiyetim dileğim senden. Bir çocuğun olursa adı Taner olsun. Bilirsin ya beni, dik kafalıyım. Sus kurban olayım söyletme beni. İnan ki çok doluyum. İnan öyle doluyum ki Dicle gibiyim, Fırat gibiyim. Durgun durgun akarım ama için için coşarım. Sus söyletme beni. İnan öyle doluyum ki lan şimdi orta yerinden durduk yere çatlarım. İnan öyle doluyum ki patlamaya hazır bir mayın gibiyim. Bir bombayım, bombayım.
Kurban olam gel göreyim, ellerinde can vereyim. Yangın yeri oy yüreğim, sen suyum ol
Ben söneyim, halden anla ben köleyim. Beat by Akkor ve Benasi Style'a iki bin on iki Gaziantep Rap Time, Anlamsız Duygular Records. Biz her zaman buradayız. Kurban olam gel göreyim, ellerinde can vereyim. Yangın yeri oy yüreğim, sen suyum ol ben söneyim. Halden anla.